Bugün Afşin Belediye'mizle Hizmet Sendikamıza bağlı olan işçilerimizin sözleşmesini imzaladık. Allah razı olsun başkanım, gerekli zammı işçilerimize her zaman geçen senekinde de olduğu gibi, geçen sözleşmemizde olduğu gibi bu sene de işçilerimize en yüksek zammı vererekten bizleri ve işçilerimizi mutlu etmiştir. Cumhurbaşkanımızın ekonomiye karşı yapmış olduğu zamlar Afşin Belediye'mizde Sayın Başkanımız da gerekli hassasiyeti göstererekten biraz daha fazla vererekten üstüne de çıkaraktan gerekli zammı yapmıştır. En düşük işçi yevmiyemiz yedi bin yedi yüz lira olmuştur. Bu artarak gidiyor. Allah razı olsun başkanım her zaman işçinin yanında, sendikamızın da yanında, bize hiçbir zaman zorluk çıkartmadı. İşçimize de mutlu bir haber verdi bugün de. Bugün imza attık. Kendisinden de Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. İşçimizin her zaman yanında Afşin Belediye'miz. Başkanıma da burada işçilerimizin adına çok çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun. Afşin kendini kanıtlamış, ispatlamış bir ilçemiz. Bu da tabii başkanımızın sayesinde. Afşin'imize de hayırlı olsun, işçilerimize de hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun. Bugün itibariyle Hizmet İş Sendikamızla sözleşmemizi imzaladık. Yeni bu aydan itibaren yeni ücretleri işçilerimize vereceğiz. Asgari ücret beş bin beş yüz elli civarında belirlenmişti hükümetimizce. Büyük fedakarlıklar yapıldı. Biz de bütçe imkanlarını değerlendirdik. Bugün imzaladığımız sözleşmeyle Afşin Belediyesi'nde asgari ücret yedi bin yedi yüz lira. Yevmiyelerde yüzde seksen beşten başlayan zamlarımız oldu, artışlarımız oldu. Sosyal yardımlarda yüzde beş yüz artırdık. Gönül ister ki çok daha fazlasını verelim. Ülkemiz güçlendikçe, ülkemiz geliştikçe inşallah imkanlarımız daha genişleyecek. Tüm çalışanlarımıza ülke genelinde daha fazla ücret verebilecek hale geleceğiz. Rabbime şükrediyorum. Afşin Belediyesi'ni iki bin on dörtte devraldığımızda maaş ödemekte zorluk çeken, esnaftan mal alamayan bir belediyeydi. Şimdi asgari ücreti yedi bin yedi yüz lira olarak verebilen bir belediye haline geldik. Ben e, tüm işçilerimize hayırlı olsun diyorum. Şunun da bilincindeyim. Bu da yetmez. E, insanlar e, ev geçindiriyorlar, çocuk okutuyorlar, sosyal hayatta e, yer alıyorlar. E, gönül ister ki çok daha fazla büyük imkanlara ulaşalım. İnşallah bu ivmeyle devam ederse, Türkiye güçlendikçe bu verilen ücret düzeyi de artacak. Ben e, emeğe geçen başka sendika başkanımız olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. İşçilerimize hayırlı olsun diyorum.